Test 23 ile karşınızdayım. Birinci soru, doğrusal yolda durgun halden harekete başlayan bir aracın hızı 6 saniye sonra 15 metre bölü saniye olduğuna göre aracın ivmesi kaç metre bölü saniye karedir diye sorulmakta. Şöyle yapacağız. İvmenin tanımını biliyoruz. İvme neydi? Hız değişiminin zaman değişimine oranıydı. 6 saniye sonra hızı 15 metre bölü saniye olduğuna göre A eşittir delta V bölü delta T diyebiliriz. Bunu şöyle yapacağım. V2 eksi tabii ki vektörel V1. V1'i ne olarak biliyorum? V1'i 0 olarak biliyorum. Dolayısıyla son hızı 15'tir. Kaç saniyede gerçekleşmiştir? 6 saniyede. O halde 2,5 metre bölü saniye kare doğru yanıttır. C seçeneği. İkinci sorudayız. İlk hızı 10 metre bölü saniye olan bir ne var? Aracımız var. O aracımızı şöyle gösterelim. Şöyle bir çizelim. Şöyle bir araç çizelim. Güzel oldu mu bilmiyorum. Hızımız 10 metre bölü saniye. 5 metre bölü saniye kare ivme ile doğrusal yolda düzgün hızlanan hareket yapıyor. 6 saniyede aldığı yolu soruyor. 6 saniyede aldığı yol olarak tabii ki şöyle yapabiliriz. Bunu tekrar buraya geldiğinde bu aracımız hızı ne olacak? 6 saniyede o halde V son ne olacak? V ilk olacak artı A çarpı T. Yani her saniyede hızı 5 kadar artacak. Dolayısıyla 10 artı ivmemin değeri 5, 6 saniye sürüyor. Dolayısıyla son hızım 40 olacak. O halde şöyle bir 40 metre bölü saniye yazalım. Peki bu aradaki ortalama hız nedir? İkisinin toplamının yarısıdır. 50 bölü 2'den 25'tir. 25'i ben ne ile çarpabilirim? Artık x eşittir V ortalama çarpı t derim. Başka yollardan da bulabiliriz. Grafikten de bulabiliriz tabii. 25 çarpı 6'dan 150 metre olarak karşımıza çıkar. Grafik çizerek de bunu bulabilirdik. Ama böyle yapalım dedik. Ortalama hız açıkçası çok yardımcı olur sorularımızın çözümünde. <laughs> Evet, üçüncü sorudayız. Bu soruda A, B, B noktasındaki hızı 30 metre bölü saniye olduğuna göre AB yolu kaç metredir? Yolu kaç metredir diye soruluyor. Nasıl yapacağız? Hemen buradan ilk önce hızını biliyoruz. Her ikisinin de hızını biliyoruz. A ve B noktalarında hızını biliyoruz. Peki kaç saniyede gerçekleşmiş? Onu bulalım. Yani A eşittir V2 eksi V1 bölü T idi. Hemen A'nın değerini yazalım. 4 eşittir 30 eksi 10 bölü T yazıyorum. Burası 20 ettiği için T buradan kaç saniye çıktı? 5 saniye çıktı. Ortalama hızı nedir? Ortalaması bakın bu iki noktadaki ortalaması 10 artı 30 bölü 2'den yani 40 bölü 2'den 20'dir. O halde x eşittir yine ve ortalamayı kullanıyorum. Çarpı t dedim. X eşittir 20 çarpı 5'ten bu da 100 metre olacak. Cevabım B seçeneği. Dördüncü soruya geldik. Bu sefer bunu grafikte çizelim. Bir tane grafik çizelim buraya. İlk hızı 10 metre bölü saniyeymiş. Sonra 3 metre bölü saniye kareyle t saniyede neye çıkıyormuş? Son hızı 40'a çıkıyormuş. Hemen şöyle 10 diye yazalım. Buraya da 40 diye yazalım. Şöyle yazdıktan sonra burası hız ekseni metre bölü saniye. Burası da zaman ekseni. Bunlar çok önemli tabii ki. Evet, burayı da V diye gösterelim şöyle. Burayı da T diye gösterelim. Şimdi 40 metre bölü saniye olduğuna göre neyi sormakta? Bize zamanı sormakta. İvmenin 3 olduğunu biliyorum. Yani ivme neydi? Hız değişiminin yani 30'un nereye bölümü? Buradaki alfa açısı, buradaki kenara bölümü yani tanjantıydı. O halde 3 eşittir. Hız değişimi 30 ise bunu zamana bölersem T eşittir. Buradan 10 saniye çıkar. O halde buradaki T değerine 10 yazacağım. Peki T değerine 10 yazarsam zaten T'yi de 10'u soruyor bize. Cevabımız C seçeneği. Evet, V, 3V ve 4V hızlarıyla A, B ve C noktasında hareket eden bir hareketlimiz var. AB ile neyi soruyor? BC uzunluğunun oranını soruyor. 3V'den V'ye giderken hızımız nasıl hızlan, yani mesafeler nasıl hızlanacak? Şöyle bir grafik çizelim isterseniz. İlk başta A ivmesiyle hareket ediyormuş. A ivmesiyle hareket ettiğimizde şöyle bir şuraya V diyelim. Sonra 2V diyelim. Sonra 3V diyelim. Ondan sonra da 4V diyelim. Şimdi nereden nereye doğru hızlandıracağım? Nereye kadar gideceğim ben bu hızlandırmayı? Şöyle yapacağım. 4V'ye kadar ulaştıracağım. Grafiğimizi çizmeye devam edelim. V ile 3V arasındaki hıza bakacağım. Şöyle eksenleri de karşıya götürelim.
Evet, V'de aldığı hız, yani V'den 3V'ye kadar almış olduğu hızları da şöyle yaparsak, ilk başta buraya isterseniz şöyle T diyelim. Buraya da 2T diyelim. Buraya da 3T diyelim. Evet, V'den 3V'ye giderken yani şu ikisinin arasındaki mesafeyi AB ile BC arasındaki mesafeyi ölçmekte. V hızıyla başladım. 3V'ye doğru giderken o halde bunları şöyle buraya x dersem buraya da 2x, buraya da 2x demem gerekiyor tabii ki. Buraya da 2x dersem o halde buraya da x diyeceğim. Yani bunların hepsinin toplamı 2x, 4x, 6x, 7x ve 8x etti. O halde yukarıya doğru şöyle bir 8x yazalım. 8x yazarsam o halde üst tarafa ne yazacağım? Yani 3v ile 4v arasındaki kısma yazacağım. Buraya da 2x dedim, buraya da 2x, yukarıya da 2x dedim, buraya da x dedim. O halde yukarıda da 2, 4, 6 ve 7 oldu. O halde bu bölümde de 7x, yani AB'yi ben ne olarak buldum? Bunu 8x birim buldum. BC'yi de 7x birim olarak buldum. O halde yanıtım C seçeneğidir. Evet, 6. soruyu tabii ki sorular farklı farklı yönlerden de çözülebilir sevgili öğrenciler. Sonuç olarak bizim yapmamız gereken kafamıza hangisi uyuyorsa onun üzerinden gidebiliriz. 6. soruda doğrusal yolda ilk hızı 40 metre bölü saniye olan bir aracımız varmış ve bu zamanla yavaşlıyormuş ve 5 saniye sonra da duruyormuş. 40'tan nereye geldi? Burada 5'e geldi. Yani 40'tan A çarpı T kadar çıkardık. Her saniye A ivmesiyle yavaşladı ve son hızı ne oldu? 0 oldu. Buradan T yerine 5 yazarsak o halde 5A eşittir 40 sa A eşittir 8 metre bölü saniye kare ivmesiyle yavaşlayacak. Tabi bu da negatif olduğunu söyleyebiliriz. Yani her saniye 8 azalacak. Peki son saniyesinde aldığı yolu soruyor. Son saniye, yani 4. saniye. 4. saniyede aldığı yola bakarsak eğer buradan şöyle bulabiliriz. Buradaki hızı artık son saniyede 8'dir. Burada bir saniyelik bir yol vardır. O halde buradaki şu küçük üçgeni bulacağız. Bu küçük üçgenin bir kenarı 8'dir yükseklik olarak. Yataydaki mesafesi de 1'dir. O halde 8 çarpı 1 bölü 2'den yani 4 metre olarak karşımıza çıkar. Dediğim gibi farklı farklı yollardan da bulabiliriz. Ortalama hızdan da bulabilirdik. 8 artı 0 bölü 2, yani aslında 8 bölü 2 de zaten ortalama hızı vermektedir. 7. soruya geçebiliriz.
Evet, hızları neymiş? 4V ve 2V olan KL araçlarının fren yapıp 2x ve 3x kadarlık mesafelerde duruyorlarmış. Buradaki AK ile AL'nin oranları sorulmakta. Zamansız hız formülünü hatırlayalım. V sonun karesi V ilkin karesi eksi 2AX dersek, o halde son hızı 0 olarak kabul edersem 4V'yi de ben burada 4V'nin parantez karesi eksi 2AK çarpı ben buna 2x diyorum. Bunları çözersem diğeri de tabii ki ne olacak? Diğeri de duruyormuş. Diğerinde dururken o halde o da 2V hızındaymış. 0 eşittir 2V'nin karesi eksi 2A nedir? AL çarpı 3x. Bunları biraz toparlarsam ve açarsam yani 16V kare etti yukarısı eşittir 2AK çarpı 2x. Diğeri de 4V kare etti. Bu da 2AL çarpı 3x. V kareler götürdü, 2'ler götürdü. Sonuçta 3'ler de götürdü. 16 ile 4 de götürdü. Sonuç olarak burası 4 çıktı. 4 ile de 2 sadeleşti. Burada 2 kaldı. 3 ile 2 çarpıldı. 6 oldu. Yani toparlarsak AK bölü AL'de 6 cevabına ulaştırdı bizi. Yanıtım E seçeneğidir. Evet, 8. soruya kadar geldik. 3x ve 4x yollarını almış A1 ve A2 oranları sorulmakta. Birazcık şöyle büyütelim ekranımızı. A'dan nereye kadar gitmiş? V hızı yapıyormuş L'de. Yani buradaki hızı V'ymiş. Durgun haldeymiş. Durgun halden buraya geldiğinde şöyle yapalım. Buradaki ortalama hızı tabii ki V bölü 2'dir. Sonra 4x mesafesi aldıktan sonra buradaki hızı yine 0. O halde buradaki ortalama hızı gene V bölü 2'dir. Neyi soruluyor? İlk durumda A1 ivmesi, ikinci durumda da A2 ivmesini soruyor. Bakın burada V bölü 2 ile 3x yolunu almış. Diğerinde de V bölü 2 ile de 4x yolunu almış. O halde V bölü 2 ile 3x yolunu alıyorsa ben buraya 3T dersem sağ tarafa da 4x diyebilirim. Yani bunların o halde 1 ve 2 ivmelerinin değerleri nedir? İlk hız eksi son hızdı. Yani buradaki hız değişimi bir kere V bölü 2'dir. V bölü 2'yi burada 3'e de bölerken diğerinde de V bölü 2'yi kaça böleceğim? 4T'ye böleceğim. Bunların ortalamasına bakarsam, daha doğrusu oranlarına bakarsam A1 bölü A2'nin oranı da sevgili öğrenciler ne çıkıyor? 4 bölü 3 cevabına beni ulaştırıyor. Yanıtım D seçeneğidir.
9. soruya geldik. 9. soruda ilk hızı 40 metre bölü saniyeymiş. Duruncaya kadar alacağı yolu soruyor. Hemen şöyle grafiğini gene çizelim. Şöyle yapalım. 40 metre bölü saniyeden başlıyor. Şöyle gelelim. 5 metre bölü saniye karelik bir ivmesi varmış. Tabii ki 5 metre bölü saniye kareyle yavaşlamaya başlarsa o zaman her saniyede 8 yavaşlayacaktır. O halde t eşittir 8 diyebilirim. Yani bana buradaki neyi soruyor? Alanı soruyor. Bu da 40 çarpı 8 bölü 2'den, bu da 20 ile sadeleşirse cevabım 160 oluyor. Yani 40 eksi AT eşittir yine 0 dedim. Burada A yerine 5 yazdığımda zamanı buldum. Dolayısıyla cevabım 160. 9. soruyu da bitti. <clears throat> Şimdi 10. sorudayız. 40 metre bölü saniyelik bir şey var. Aracımız var, hızı 40 metre bölü saniye olan. Yazalım. <clears throat> Ve 200 metre yol almış. 200 metre yol aldıktan sonra, yani burası 200 metre. Tabii ki zamanı bilmiyoruz ama zamanı bulabiliriz. Buraya t zamanı dersem, dolayısıyla 200 eşittir 40 çarpı t bölü 2'den sadeleştiriyorum. <coughs> T eşittir <coughs> 10 saniye çıktı. Özür dilerim bu arada. A eşittir. O halde 40 bölü 10'da 4 metre bölü saniye kare değerine beni <coughs> taşıyor. 10 Edirne. Evet. 11. soru. Durgun haldeki aracı 20 metre bölü saniye sabit hızla hareket eden L aracının yanından geçtiği anda 2 metre bölü saniye kare ivmeyle harekete başlıyormuş. Buna göre K aracı L aracını yakaladığında K aracının hızı kaç metre bölü saniye karedir diye soruluyor. Nasıl yapacağım? Bir kere durgun haldeki K aracı 20 metre bölü saniye hızla hareket eden L aracının yanından geçiyor. Dolayısıyla L aracı 20 çarpı bir kere T kadar gidecek. Buna L diyebilirim. O halde diğeri de 2 metre bölü saniye karelik ivmeyle gittiğine göre o halde onun da V ortalamasının, yani K aracının da V ortalamasının ne olması lazım yakaladığında? 20 olması lazım. V ortalamaya bakarsak eğer bunun 20 olabilmesi için ilk hızının 0, son hızının da 40 olması lazım. Sonuç olarak yani burada son hızı da 40 metre bölü saniye olursa eğer sonuç olarak aldığı yollarda eşit olacak ve yakalamış olacak. Yani o halde son hızı da 40 metre bölü saniye olmalı. Yanıtım C seçeneği. Bir başka videoda buluşmak üzere. 10. soruda öksürdüğüm için özür dilerim. Görüşmek üzere sevgili öğrenciler.